De kaynanamın evinde şu an bakın ne var. <laughs> Bakın akrep. Siyah akrep şehir.
Aa.
Ya bu insana karşı bir zehri bulunmamaktı. Ama bakın. Bak hareket de ediyor.
Ay aşkım. Of, çok fena.
Büyük. İlk baş videosunu çekelim. Sonra tabii bir bardak yardımıyla alıp dışarı atacağız.
Aman Allah'ım.
Öldürmemek için.
Ay tuvalete girdim kaç kere.
Bakın.
Hii.
Of, gözlere bak. Oo, baklalara bak. 1, 2, 3, 4, 6 tane.
Hii.
Evet, bu bayağı gelişmiş.
Hii.
Evet, gelişik bir birey bu, yavru değil yani. Boya bak.
Oo.
Evet, şu an bizden saklandığını sanıyor.
Hii. Ulan kork.
Tamamen kapanmış.
Of.
Şimdi bir bardak yardımıyla alacağız. Tabak kapatıyor mu bunu böyle aşkım? Altına sokacağım ya.
Ver.
Bir karton.
Kartonu nereden bulacağım ben şimdi 2 dakikada?
Akrebe zarar vermeden
Sen kendine zarar verme.
yine bunun içine atacağız. Sonra da kapatacağız. Evet. Refleks olarak panik yapabilir.
Ay.
Sese bak. Harekete bak.
Ay.
Bak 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 nasıl saldırıyor bak.
Ay.
<laughs> Atla.
Ay. Ay.
Nasıl saldırıyor aşkım, görüyor musun bak kırbaca.
Ay aşkım çok dikkat et, gözünü seveyim.
Tamam kızım, korkma.
Ben senden korkuyorum.
Yok, alacağım şimdi onu bardağın içine, rahat ol aşkım. Hayvana zarar vermemeye çalışıyorum. Öldürmemeye çalışıyorum. Aha düştü.
Aa, aa. Koy koy koy.
Düştü.
Her zaman yap.
Tamam, tut tut.
Aşkım her zaman yaptığın şeyi yap. Ay. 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 Ay.
Tuttum.
Tamam.
Evet. Şimdi önemli olan şey kalın olması lazım. Çünkü hayvan. Evet.
Çok yumuşak değil mi o? Ay o neydi? Huylandım ben.
<laughs> Evet. Şimdi hayvanı alttan böyle.
Çok dikkat et.
Tamam aşkım. Sıkıntı yapma. Hayvana hem zarar vermeden
Ay ay ay. Ay.
açacağız. Bak kuyruğu içeride. Heh, tamam, hayvana zarar vermedik.
Hah. Tamam. Onu da en altına değil mi?
Hanım kızım dur.
Gözünü seveyim.
Aşkım.
Ne istiyorsun benden?
Karton yok mu hiç? Karton.
Bekle, bekle. Dur.
Karton altı sağlam olsun. Hayvana zarar vermeyelim. <laughs>
Onu itsene oraya doğru. Ha, şimdi ne yapayım? Kapıyı mı açayım?
İttim ittim. Şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Tabanca altına sokuyorum. Sen rahatına bak.
Hı.
<laughs>
Eline gözüne dikkat et. Aman Allah korusun. Kapıya, dış kapıyı açıyorum aşkım.
Aldım. Ben aldım.
Gel.
Şey yap. Çek çek. Aşkım. <laughs>
Sen kendine dikkat et, Allah muhafaza.
Aşkım bunun zehri alerjik bir reaksiyonum yoksa bana bir zararı olmaz.
Şu an onu
Böyle.
aşkım ta şeye at.
Gel. Evet. Burada.
Çayırların oraya at. <laughs>
<laughs>
Ya Allah'ım ya. Bir akrebe bile zarar vermeden atmaya çalışıyoruz ya. Öf, deli miyiz biz, neyiz bilmiyorum. Böyle de çıktım aşkım.
Bir şey olmaz.
Hepsini bırak gel. Bırak, hepsini bırak. Eve alma daha onları.
Bardağı mı?
Hepsini bırak orada.
Yap dedi, yer var dedi ama.
Onları da bırak. Annem daha o bardağı kullanmaz.
Şunu da al. Şunu al.
Ay yok yok, at gitsin.
Bakayım bulabileceğim mi?
Niye buluyorsun? Bir yerini sokacak.
Bakalım bulabileceğim mi? Çoktan kayboldu gitti o. Aynen. Aha gidiyor bak. Bakın. <laughs> Doğasına saldık.